Şimdi sizlere zaman ayarlı bir deneme sınavı nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Yeni bir site keşfettim. Onu sizlere tanıtmak isterim. Sitenin adı Online Test Yap sitesi. Bu siteye giriş yapıp eğer üye olduğunuzda, şimdi siteye bir girişimizi yapalım. Dikkat ederseniz üye olmak çok basit bir şey zaten, çok kolay. Nasıl test oluşturduğumu anlatayım. Tıklıyoruz. Teste bir başlık veriyoruz. YouTube'a özel diyelim buna. YouTube'a özel deneme sınavı diyelim. Şu şekilde hazırladık. Şimdi görselimizi buraya sürükleyeceğiz. Bunu yapmak için şöyle bir yöntem geliştirdim. Şunu tutuyorsunuz. Şuraya şöyle getirdiğinizde şu şekilde buraya bırakabilirsiniz. Bıraktığınızda sisteme kendiliğinden alıyor. Çok fazla sayfadan oluşan sorular yüklemenizi çok tavsiye etmem. Biraz uğraştırır sizi. Yani on iki soru, yirmi soru gibi sorular sizin için ideal olacaktır. Ya da şunu biraz böyle küçültürsünüz, getirip buraya sürüklersiniz. Sürükledikten sonra ikinci hamlemiz, bakın şurada hemen sonradaki, sonraki yazıyor. Oraya tıkladığımızda her soruyu seçiyoruz şimdi yavaş yavaş. Çerçeve içerisine alacağız. Zaten Türkçe olduğu için çok da kolay kullanıma sahip. Sorunun sonunda sadece seçim yapıyoruz. Şimdi bunu biraz küçültelim. Soruyu alabilmek adına biraz küçültüyorum bakın dikkat ederseniz. Ve soruları şu şekilde yavaş yavaş seçiyorsunuz bakın. Şöyle birinci soruyu seçtik bakın. İkinci sorumuzu seçelim benzer şekilde. Üçüncü sorumuzu seçelim benzer şekilde. Dördüncü sorumuzu seçiyoruz. Sonra sonraki sayfa diyelim. Bir on iki soruluk deneme seçelim isterseniz. Yani çok basit bir şey zaten. Çok zaman alan bir şey değil. Gayet kullanışlı bir şey yapmışlar. Siteyi tebrik ederim bu arada. Ee, çünkü sonunda gayet güzel zaman ayarlı bir deneme sınavı ayarlayabiliyorlar. Bu soru yorumlar kısmında falan çok sorulmuştu bana. Ee, işte nasıl yapabiliriz şeklinde. Şuradan bir sayfa daha seçiyorum. Soru daha seçiyorum. Şuradan seçiyorum. on soru yeterli diyorum. Hemen sonraki diyorum. Şimdi şıkları işaretleyeceğiz. Burası biraz garip olmuş ama gayet güzel de buldum. Başarılı buldum. Sorunun üzerine geliyorsunuz. Biraz büyütelim şunu. Şıkkın üzerine geliyorsunuz. İlk tıkladığınız A, ikinci tıkladığınız zaten B oluyor. Üçüncü tıkladığınız C, dördüncü tıkladığınız D oluyor. Burada bir yazılımsal bir hata yapmışlar galiba. Bunu zamanla düzelteceklerini düşünüyorum. Bir güncel, bir, bir sonraki güncellemede büyük ihtimalle bu düzelir. A yerinde bir yazıyor. O kodlamayla alakalı bir şey büyük ihtimalle. Bakın A, B, C, D diyorsunuz. Yine aynı şekilde A, B, C, D diyorum bakın. E, olmadı burası. Evet oldu. Hemen devam ediyoruz yine. A, şu görüntümüzü şuradan kaldıralım. B, C, D dedik. İkinci sayfaya bakın, hemen aşağıdan geçiyorum şuradan. İkinci sayfaya tıklıyorum. Hemen diğer sorularda da aynı şekilde bakın. Hızlı bir şekilde şöyle yaptığınız takdirde bu şekilde devam ediyorum. Hemen yine de diğerlerini de yapalım. Elimizdeymişken bir test hazırlamış olalım istiyorum. Cevap anahtarını farklı paylaşacağım. Bunları çünkü öğrencilerim de izliyor oluyor. Hemen bakın yine şuraya geliyorum, tıklıyorum. Yine A, B, C, D dedik. Onuncu sorumuzu da ekleyelim. A, B, C, D. Bitti. Hemen sonraki diyoruz bakın yine şuradan. Her sorunun doğru cevabını işaretleyeceğiz şimdi. Ben burada rastgele cevaplar işaretleyeyim. Mesela birinci sorumuz cevabı A olsun. Bakın yeşil oldu. İkinci soru C olsun atıyorum. Üçüncü sorumuz C. Dördüncü sorumuz C olsun. Sonraki sayfaya geçiyorum bakın şuradan. Yine beşinci sorumuz B olsun. Altıncı sorumuz C olsun. Cevap anahtarını rastgele işaretliyorum. yediyi de işaretledik. Bunu da işaretledik. Hemen diğer sayfaya geçiyorum bakın alttan. Hemen bunu A'yı olarak, A olarak işaretleyelim. Şunu da B olarak işaretleyelim. Ve sonraki diyelim. Şimdi işte burası önemli, güzel bir şey. Hemen başlasın diyebiliyorsunuz veya şu saatle şu saat arasında bir zaman dilimi seçebiliyorsunuz. Örneğin ben diyorum ki bunu bugün şimdiden hazırlıyorum. Diyorum gençler linki gönderiyorum. Yarın başlayacak sınav. Yarın saat kaçta başlasın? Atıyorum sabah onda sınavı başlatalım. Bitişimiz ise hemen aynı gün içerisinde saatini, dakikasını bakın şuradaki zaman dilimiyle kendiniz yine ayarlayabiliyorsunuz. Bir gün içerisinde bitsin. Bu pardon bir ay oldu. Bir saat içerisinde bitsin. Başladıktan bir saat sonra bitsin diyorsunuz. Bakın bu şekilde. Süre birimi şöyle kaç dakika mesela? Saat on bir saat sonra bitsin. üç saat sonra bitsin gibi. Ya da dakikasını ayarlamak istiyorsunuz. Bakın üzerinde zaten yazıyor. kırk beş dakika sonra bitirsin. altmış beş dakika sonra bitsin gibi bakın. Böyle sürelerini kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Mesela bu sınav için on iki soruya atıyorum. Kaç dakika verelim? elli dakika verelim. Ve tamam diyelim. Ondan sonra yapmamız gereken tek şey şu. Yayınla dediğimizde olay bitiyor. Ha bu arada şunu işaretleyebilirsiniz, işaretlemeyebilirsiniz. Yani tiki kaldırırsanız şey olmayacaktır, nedir onun adı? Cevapları göremeyecektir öğrenci. En son siz dönüt yapabilirsiniz. Eğer tiki koyarsanız en son doğru cevaplarını kendisi görebilir. Buraya da rastgele bir metin yazalım istiyorum. Hani ne, ne ile karşı karşıya geldiğimizi görelim. İsterseniz bakın yazıyorum. Lütfen Abone olalım yazdım mesela. Hani oradaki durumu görün istiyorum açıkçası. Ve kaydet diyorum. Ve kaydetmek çok uzun zaman alan bir şey değil. Hemen ha burada sayfa sayısı fazla olursa evet gerçekten uzun zaman alıyor yüklemesi. Ben on altı sayfayı biraz yaptım. Ee, yüklemesi biraz zaman aldı. Mesela planlı olduğu görülüyor. Şuraya tıklayarak direkt link kopyalandı diyor. İstediğiniz herhangi bir yere direkt C T R L V deyip yapıştırdığınızda öğrenci şu şekilde bir ekranla karşı karşıya geliyor. Ee, ben kaydettiğim için adım yazıyor. Sınav bitirdiğinde olayı görmüş oluyorsunuz. Sınav bitirdiğinde en son size geri bildirim geliyor. İncelemek de kolay zaten. Mesela burada bakın beş sayfalık bir şey yapmışım. iki kişi soruyu çözmüş mesela. İşte şuna bir bakalım. Şurada linki kopyaladık, kaldırdık. İki kişi deneme amaçlı yapmışız mesela, bakın dikkat ederseniz. Ee, öğrencinin ne yaptığını falan bu şekilde şuradan doğru veya yanlışlarını, boşlarını görebiliyorsunuz. Ee, burada yanlış doğruyu götürme seçeneğini ben onu bulamadım. Büyük ihtimalle ama çok yakın zamanda ekleyeceklerini düşünüyorum bu arada. Ee, siteyi takip edebilirsiniz. Gayet güzel bir e, site olmuş. Gayet güzel hazırlanmış. Çok kısa sürede de sınavı hazırlayabiliyorsunuz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz. İyi günler.